Ya bir şey olursa?
Olmayacak. Sen dediklerimi yap yeter.
Ahmet'in sopasını kırıp tekrardan yapıştırdım.
Tamam oldu, hadi görüşürüz, bay bay. Oynamasın oğlum, yara yapacaksın ya. Neyse hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Akşama ekersen bozuşuruz ha.
Ayıp ettin kanka. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Gece giderken Sertaç'ı da yanıma aldım.
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Ha.
Ahmet kalk kalk, dışarıda biri var.
Ne birisi, kim var lan?
Kalk, bahçede birileri var, kalksana.
Kim var lan?
Bir bak hele.
Kim lan bu çocukları? Sakın bir yere kımıldama, tamam mı?
Tamam.
Sakın!
Tamam, dikkat et, gözünü seveyim, dikkat et.
Ne oluyor lan orada? Ha? Kimsiniz lan?
Tornavidadaki parmak izleri.
Onu da planlamıştım. Böylece yakalanırsak suç Sertaç'ın üzerine kalacaktı.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın ya? Öldürdün adamı, öldürdün.
Allah kahretsin, cam açılmıyor. Şunu camdan at.
Sopayı niye aldın?
İşi garantiye almak için. Sopayı aldığımda Sertaç'ın ruhu bile duymadı.
Tornavidadaki parmak izlerinden sonra sopayı da Sertaç'ın tamirhanesinde bulduğunuzda hiçbir şüpheniz kalmayacaktı.
Peki ya battaniye?
Onu sevdiğime inanmanızı istedim.
Öldükten sonra getirdin yani.
Zeynep. Zeynep. Polisi ara. Polisi ara çabuk. Polisi ara Zeynep çabuk. Zeynep polisi ara. Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Pişman değilim.
Cinayet masasında görevli Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, dikkatle izini sürdükleri deliller sayesinde Ahmet Emin cinayetini kısa sürede aydınlattılar. Böylelikle adaletin yerini bulmasını sağladılar.
Zeynep Emin, 38 yaşında, cinayete iştirak suçundan 18 yıla mahkum oldu. Ali Korkut, 35 yaşında, kasten ve planlayarak adam öldürmek suçundan 25 yıla mahkum oldu.
Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.